Selamlar. Tarih 18 Mart 2020. Yine bir Efsun ıspanak hasadında çok değerli bir üreticimiz Sayın Mehmet Kılıç'la birlikte beraber tarlada hasada başladık. Çeşidimiz Efsun. Efsun'u bu sene biliyorsunuz farklı yerlerde de ve farklı bölgelerde tanıtımını yaptık. Yine burası da Yenice bölgemiz. Yenice bölgemizde yine Tarsus'ta Bereket Komisyon Mehmet Kılıç'la birlikteyiz. Mehmet Bey'den bu çeşitle ilgili düşüncelerini rica edeceğiz. Buyurun Mehmet Bey, ne diyorsunuz?
Efsun piyasada şu an, evet ben aldım.
Tarlayı siz aldınız.
Efsun şu an piyasada en hızlı satılacak olan bir ıspanaktır şu an.
Neyini tutuyorsun? Neyini beğendiniz çeşidin?
Yani tonaj, tonaj desen tonaj, renk desen renk, kök desen kök kırmızı, güzel, etli yaprak, ağır basıyor.
Renk, etli yaprak, ağır basıyor.
Şöyle bir baksın millet görsün.
Evet.
Yani hakikaten çok güzel bir çeşit yani. Bu kadar mesela bu iki sene piyasaya girmiş.
İkinci senemiz oldu.
Evet, ikinci senemiz piyasaya girmiş.
Evet.
Şimdiye kadar pek şeyimiz yok ama hakikaten bundan sonra Efsun ekilir.
Bir şey 25 Aralık'ta ekildi. Kışın ekildi. Yani kışın en soğuk döneminde ekildi ve iyi geldi yani.
Kışın ekildi. En soğuk döneminde ekildi. Aynen. Süper geldi.
Çalıştı.
Aynen.
Görüldüğü gibi genelde baktığınız zaman tarlada öyle hastalık falan da yok.
Aynen. Kök de çok güzel tutuyor bak. Yani bu şeye rağmen, yani bu tarihe rağmen kök çok güzel.
Evet. Kırmızı. İstenen bir özellik değil mi?
Evet, kök çok güzel. Aynen. Aynen. Tonajlı.
Tonajlı. Yok, kesin tonaj olayında en ufak bir endişemiz yok yani.
Evet. Evet. Şöyle yaprakta da bakmış yok. Şöyle bak tarlayı da gezdirsin baksın böyle tarlaya.
Yani yaptığımız tüm çalışmalar.
Çok güzel. Hakikaten güzel. Çok güzel.
Evet.
Yani şu an piyasaya girmiş, satışına kolay tutulan bir piyasa şu an.
Nereye gönderiyorsun?
Vallahi şu an biz hala katıyoruz.
Hale.
Gelen müşterilerimize tercih ediyor yani bize.
İç piyasa.
İş piyasaya.
Doğuya gidiyordur muhtemelen.
Doğuya, batıya, yani her yere şu an gidiyor yani.
Batıya da gönderiyorsunuz.
Çok güzel.
Yani bir şey yok.
Şu an.
Ispanak ıspanak yani sonuçta.
Evet. Yani bu sene piyasa kötü olduğuna rağmen, piyasada sıkıntımız olduğunu, yani ondan dolayı şu an bu mal satılıyor.
Piyasada sıkıntımız var. Evet. Evet.
Yani diğer mallar biraz ağır ama bu mal satılıyor şu an.
Çok güzel.
Evet.
Elinize sağlık. Gayet güzel. Evet.
Yani bizden diyeceğimiz bu kadardır. Daha bundan iyisi de olmaz.
Teşekkür ediyorum.
Can sağlığı.
Yanımızdasınız MAY Tohum olarak.
Her zaman.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Hadi sağ ol kardeşim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun Mehmet Bey. Teşekkür ederiz. O kadar ya. Hele bir izle Mehmet Bey.